Allah sizlerden razı olsun. Ben Ahmet Zilan'ın yeğeniyim. İsmim Uğur. Bütün hocalarımızın nefesi daim olsun. Kalp güzellikleri daim olsun. Dualarınız kabul ve makbul olsun. Ahmet Ziylan bize şunu öğretti. Güzel bir eğitim dönemini erdirdiniz. Yeni inşallah daha güzel eğitimlere devam ettirirsiniz. Ahmet Zilan'ın bize öğrettiği, ailenin bütün fertlerine öğrettiği şey şu. Çalışacağız, çalışacağız, daha çok çalışacağız. Hedefimiz hep ileri, hep ileri, hep ileri olacak. En son
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
صدق الله العظيم.
Bahusus şu anda kabri başında hazır bulunduğumuz merhum Ahmet Ziylan amcamızın da ruhuna hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi, haberdar eyle ya Rabbi. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyleyip cehennem çukurlarından bir çukur olmaktan hıfzı himaye eyle ya Rabbi. Sayini meşkur, amelini makbul, zembini mağfur, ticaretini ticareten len tebur eyle ya Rabbi. Makamını âli eyle ya Rabbi. Korktuklarından emin, umduklarına nail eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, kabirde, mizanda, mahşerde, sıratta kendisine refik eyle ya Rabbi. İşlemiş olduğu amal-i salihalarını, sadaka-i cariyelerini kendisine ihsan ve ikram eyle ya Rabbi.
Biz müteşekkiriz. Rahmetli Hacı amcaya müteşekkiriz. Onu rahmetle yad ediyoruz. Yad etmeye devam edeceğiz. Onun ailesine karşı müteşekkiriz. Çünkü sadece bina teslim etmekle bazı şeyler tamamlanmıyor. Ailemiz her zaman bizim yanımızda.